Şu ileri geri konuşan adam sen misin?
Değişir. Neyin ileri, neyin geri olduğuna göre değişir.
Ben seni bir yerden tanıyorum ama...
Aması maması yok. Hatırlarsın. Zamanında buralarda çok mesaimiz oldu. Arkadaşlarının leşlerini yere çok serdik.
Tamam. Sen sadıksın.
Sen de hain.
Hala bu kadar cüretkar olmana şaşıyorum.
Şaşıracak bir şey yok. Can çıkar, huy çıkmaz.
Senin için de tövbe etti demişlerdi. Bu neyin tövbesi?
Allah'ımıza bin şükür tövbeliyiz. Senin gibi bir köpek için de tövbemizi bozmaya niyetli değiliz.
E iyi bari. Bozmadan gidersin öbür tarafa.
İnşallah, amin. De nasıl olacak o iş?
Kolay kolay, çok kolay. İki dudağımın arasında hayat.
Biliyor musun? Hayatım boyunca birileri karşıma geçip beni öldüreceğini söyledi. Hepsi de kendinden son derece emindi.
Ee?
E'sini bilmem. Şimdi hepsi mezarda. Sen de mezara girince gider arkadaşlarına kendin sorularını sorarsın.
Senin artık miadın çoktan doldu be ihtiyar. Hani siz bizi renkli renkli listelere koydunuz ya. Size sizden çok can aldık be, çok can.
Doğrudur. Sizi önce renkli renkli listelere aldık, sonra da sarı sarı torbalara.
Ama bak, ben hala buradayım.
Yanlış. Sen burada yoksun. Haberin yok. Senin ismin listeden silindi. Şunu bil ki
Kes! Lan vurun şu adamı da çıkalım buradan hadi!
ben senin yerinde olsam mesela, bu adamlarıma hele hiç güvenmezdim mesela.
Ne oluyor lan?